Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi dört Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları açıklanır çıkanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tarih numaralarımız on üç, yirmi dört, otuz, kırk, altmış, yetmiş beş, Joker sayımız kırk yedi, Süperstar numaramız kırk iki. Eğer bu çekilişte iki, üç, dört, beş, beş artı bir veya altı bildiyseniz ya da Süperstar sayısını oynayıp bildiğiniz takdirde ona göre bir ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda yirmi liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. bir ile on arasında herhangi bir sayı çıkmamış. on yirmi arasından bir numara gelmiş. yirmi otuz arasından bir sayı çıkmış. otuz kırk arasından da bir sayı gelmiş. kırk elli arasından bir numara. elli altmış arasından ise herhangi bir sayı çıkmamış. altmış yetmiş arasından bir sayı çıkmış. yetmiş seksen arasından bir tane sayı gelmiş. seksen doksan arasından sayı çıkmamış. Joker numaramız ve süperstar sayımız kırk ile elli arasından belirlenmiş oldu. Dengeli bir dağılım olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Eğer bu çekilişte iki bildiyseniz yetmiş iki lira, üç bilenler altı yüz doksan beş lira, dört bilenler on bin yüz otuz lira, beş bilenler bir milyon dört yüz sekiz bin yüz yetmiş sekiz lira kazanırken beş artı bir bilen kimse olmadı. altı bilen de bir sonraki çekilişe dört yüz yetmiş yedi milyon altı yüz doksan bin iki yüz yirmi üç T L'lik büyük ikramiye tutarını devretmiş oldu. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte yirmi dört Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.